Merhaba sevgili balıklar. Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz kanalıma ve videoma. Her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim, buradan bana ulaşabilirsiniz. Dilerseniz takip edebilirsiniz. Bu videoyu sonuna kadar izlerseniz de beni çok mutlu edersiniz. Çok teşekkürler sevgili balıklar. 11 Eylül 2023 haftası için şu an buradayım. Sizlerle birlikteyim. Hazırsanız eğer fincanı sizin için çeviriyorum. Dileğinizin en kısa sürede gerçekleşmesi dileğiyle. Ve tabii ki sizlere de göstermek istiyorum falınızı. N harfi çıkmış ama bu kişiyle olan bir işbirliğiniz mi var, bir görüşmeniz mi var? Ya da bu hafta görüşeceksiniz. Olumlu da bir yanıt alacaksınız bu kişiden. Zamanında yapılmış bir hata, geçmişte yapılmış bir hata. Bir konuşma. Yani bir şeyle ilgili ya da bir kişiyle ilgili konuşmanız sizin için bir hata olmuş sevgili balık burcu. O kadar çok dillendirilmiş, o kadar çok kişinin kulağına gitmiş ki bu konuştuğunuz neyse, kimle ya da hangi olayla ilgili ise sizin önünüzde bir engel teşkil etmiş. Ve bu hafta bununla ilgili bir karşılaşma, yani o konuştuğunuz kişiyle, hakkında konuştuğunuz kişiyle karşılaşma. Tesadüfen ama karşı karşıya geleceksiniz. Bir görüşme olacak aranızda ve o görüşmeden sonra her şey aslında düzelecek sevgili balık burcu. Her şey o görüşmeye bağlı. Konuşmaya bağlı, anlaşmaya bağlı. Bir hata yapılmış, o hatadan döneceksiniz. Sizi yarı yolda bırakanlar yarı yolda kalıyorlar. Merak etmeyin, hepsi yarı yolda kalmışlar. Hatalar yapılmış, bir iftiraya mı uğradınız? Hepsi yarı yolda kalmış. Size ulaşamayan insanlar da var sevgili balık burcu. Numaranızı mı değiştirdiniz, adresinizi mi değiştirdiniz? Size ulaşamıyorlar. Ulaşmak isteyen çok kişi var. Birden fazla kişi var. Ama bunu siz kendiniz istemişsiniz. Sağlığınızla ilgili de bu belirsizlik neyse ortadan kalkacak inşallah. Net bir sonuç alacaksınız.
Şu an tutmuş olduğun niyetinle ilgili kafanda çok fazla soru işareti var. Emin değilsin gibi ya da iki dileğin var. Ama birini daha çok istiyor gibisin. O çok istediğin dileğin inşallah gerçekleşiyor. I ya da İ harfi var bu kişinin isminde. Size karşı bir hayranlığı var sevgili Balık burcu. Bu hayranlığını bu hafta gizleyemeyecek. Size bir adım atıyor. Bir mesaj, bir telefon da olabilir. Otomobil çıkmış ama otomobilinizi mi değiştireceksiniz, otomobil mi alacaksınız? Bir anahtarı elinizde sıkı sıkı tutuyorsunuz. Belki de bir arabayla ilgili bir meselenizi çözeceksiniz. Ya da arızalı mı arabanız, onu mu tamir ettireceksiniz? Bir seyahate çıkacaksınız çünkü bir yolculuk düşünüyorsunuz ve arabaya ihtiyacınız var. Ve bu araba meselesi bu hafta belki de araba kiralayacaksınız. Bir yolculuk var. Kısa bir yol. Başka bir ülkede, bakın deniz aşırı bir ülkede yaşama kararı alan biri var. Bu siz misiniz sevgili Balık burcu? Bu kararla ilgili adımlar atacaksınız. Bazı evraklar mı imzalamanız gerekiyor? Hazırlıklar mı yapacaksınız? Bu dokümanları halledeceksiniz. Bir adım atacaksınız. Yeniden başlama kararı. Dalgınlık çok fazla sevgili Balık burcu. Aman dikkat. Başkalarının etkilerine karşı kendini koruyamamanın en zayıf tarafını aslında senin. Eğer kendini bu hafta fiziksel ve ruhsal açıdan yormazsan da şu an arzuladığın neyse ona kavuşman an meselesi. Paylaştırıyorsun, bir şeyleri paylaştıracaksın. Birileri ne paylaştırıyorsun ama bu paylaşım neyle ilgiliyse adaletle dağıtacaksın herkese. Çok adaletli olacaksın bu hafta. Bugünü aslında yarının gözüyle göreceksin.
Babanızın bir akrabası hane içerisine girmek üzere bir haberi geliyor. Size geliyor, ziyarete geliyor. Beklenmedik bir misafir. Eğer iş arıyorsanız da çok fazla kafanızı takıntı haline getirmişsiniz bu iş konusunu sevgili Balık burcu. Siz rahatlarsanız zaten bir teklif ya da başvurduğunuz yerden bir cevap alacaksınız ama fazla düşünmek aslında bu isteğinizi sizden uzaklaştırıyor, bu dileğinizi. Marul çıkmış ama. Aşk hayatınızda bazı huzursuzluklar mı var sevgili Balık burcu? Gerilimler mi var? Ayrıldığınız kişiyle bir görüşme, son bir görüşme yapacaksınız. Kafanızdaki bütün o soru işaretinin kalkması için. Evladınız var mı sevgili Balık burcu? Bir çocuğunuzun başarısını kutlayacaksınız. Ondan bir haber alacaksınız. Ya da o sizden uzaktaysa hane içerisine gelebilir. Size sürpriz yapabilir ansızın. Uzun zamandır görmediğiniz bir evladınız, özlem duyduğunuz. Aşkta çok kısmetlisiniz zaten. Aşık olmak istiyorsunuz. Sevmek ve sevilmek istiyorsunuz siz. Bu hafta buna çok yoğunsunuz sevgili Balık burcu, bu duygulara. Bakın kiraz çıkmış. İnşallah da mutlu olacaksınız aşk ilişkilerinizde. Korunaklı bir dosya var burada. Bu dosya size mi ait? Mahkeme dosyası mı? Uzlaşılacak bu dosya üzerinde. Maddi konularla ilgili bir dosyada, maddi kayıplarla ilgili de olabilir. Maddi para meseleleriyle ilgili bir dosya da olabilir. Bir dava dosyası da olabilir. Ama bu dosyayla ilgili bir para meselesiyle ya da bir mahkemeyle, adli bir konuyla ilgili de bir anlaşma gerçekleşiyor. Çünkü siz artık üzüntülerinizi ve acılarınızı geride bırakıyorsunuz.
Bıraktığınız an engelleriniz de önünüzden kalkıyor. Bir yenilgi yaşanmış belki. Bir üzüntü, bir hayal kırıklığı, zihinsel bir acı yaşanmış. Belki de bir kayıp yaşadınız. Belki de bir skandal yaşadınız, bir iftiraya uğradınız sevgili balık burcu. Bunların mükafatını bu hafta göreceksiniz inşallah. Özellikle para kazanacağınızı, nasıl kazanacağınızı çok iyi biliyorsunuz. Zihniniz çok aktif. Evet sevgili balık burcu, beğendiniz mi yorumumu? İnşallah beğenmişsinizdir. Kartınızı da seçelim sizin için. Evet. Dağ kartı çıkmış sizin için. Güçlükler var önünüzde, engeller var. Siz de bunun farkındasınız zaten. Ama bu zorluğu da aşacak güce sahipsiniz sevgili balık burcu. Son bir engel. Son bir engeli de aşarsanız artık düzlüğe çıkacaksınız. Siz de zaten biliyorsunuz, çok zorlu yollardan geçmişsiniz. Engeller çıkmış, güçlükler çıkmış ama hepsini çözecek güce sahipsiniz. Belki de bu hafta bu çözeceğiniz düğüm bir engelin de ortadan kalkmasına neden olacak ya da bir engelinizin farkına varacaksınız. Bu hafta her duyduğunuza inanmayın. Sevgili balıklar, kendinize iyi bakın. İyi haftalar diliyorum. Esenlikler diliyorum sizlere. Hoşça kalın.